on dokuz Ocak iki bin yedide çalıştığı Agos gazetesinin önünde bir suikast sonucu öldürülen Hrant Dink ölümünün dokuzuncu yılında memleketi Malatya'da anıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Enver Kiraz ve parti yöneticileri Hrant Dink'in Malatya Çavuşoğlu Mahallesi'nde bulunan evinin önünde açıklama yaptı. Saygı ve özlemle Hrant Dink'i andıklarını ifade eden C H P İl Başkanı Enver Kiraz, katillerin bulunup hesap vereceği güne kadar Hrant Dink'i unutmayacaklarını söyledi.
Türkiye'nin önemli bir değeri, önemli bir yüzü, farklı bir rengi, farklı bir bakış açısıydı. Bundan dokuz yıl önce katledilerek aramızdan alındı. Tabii biz bir kez daha dokuz yıl sonra kendisini saygıyla anıyoruz. Hrant Dink'ten önce de ondan sonra da hem faili meçhul cinayetler hem düşüncesinden dolayı, anlayışından dolayı, hatta kimliğinden dolayı birçok gazetecimiz, birçok aydınımız bu ülkede katledildi ve faili meçhul olarak kaldı. Bir nesil yaratma çabalarıyla, hatta kendinden olmayan ya da kendi mezhebinden olmayan genel başkanları seçim meydanlarında yuhalatmasıyla bu nefret tohumlarını, ayrıştırıcı anlayışı bu topraklarda ekmeye devam ediyor. Katiller bulunup hesap verene kadar, tetiği çektirenler ceza alana kadar onları unutmayacağız, unutturmayacağız ve tetiği çektirenlerin yargılanması için de elbette mücadelemizi sürdüreceğiz.
Konuşmalardan sonra Hrant Dink'in doğduğu evin bulunduğu alana karanfiller bırakıldı.